Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim kelime mealinde kuranmeali.com sitesinden satır arası meal bölümünden çalışıyoruz ve Mü'min suresinden sonra 476. sayfada Fussilet suresine geldik. Evet, Fussilet suresi Mekki bir sure, Mekke'de nazil olmuş 54 ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim tenzilun indirilmedir, indirilmiştir. Minerrahmanirrahim. Rahman ve Rahim'den. Kitabun bir kitaptır. Fussilet tafsilatıyla açıklanmış. Evet, açıklanmış ayatuhu ayetleri Kur'anen okunan Arabiyen Arapça bir kitap. Likavmin bir toplum için ya'lemun bilen bir toplum için indirilmiştir. Beşiran müjdeleyici olarak ve nediran ve uyarıcı olarak. Fe'a'rada fakat yüz çevirmiştir. Ekseruhum onların çoğu fehum onlar la yesma'un işitmezler. Ve kalu dediler ki kulubuna kalplerimiz fi içindedir. Ekinne kılıflar içindedir. Mimma şeye karşı ted'una bizi çağırdığın şeye karşı ileyhi kendisine çağırdın. Ve fi âzânina kulaklarımızda vardır vakrun bir ağırlık. Ve min beynina bizim aramızda var ve beynike senin aranda hicabun bir perde var. Fe'amel sen istediğini yap innena elbette biz de amilun yapıyoruz. Kul de ki innema elbette ene ben beşerun bir insanım bir beşerim. Mislukum sizin gibi yuha vahyediliyor ileyye bana. Ennema elbette ilahukum ilahınızın ilahun vahidun bir tek ilah olduğu vahyediliyor. Festakimu artık doğrulun ileyhi ona. Vestağfiruhu ve ondan mağfiret dileyin. Yani onun için istikamet üzere olun, dosdoğru yolda olun ve ondan bağışlanma dileyin. Ve veylun vay haline lil müşrikin müşriklerin. Ellezine onlar ki la yu'tune vermezler ez zekate zekatı ve hum ve onlar bil ahireti ahireti hum onlar kafirun inkar ederler. İnne şüphesiz ellezine kimseler amenu iman eden ve amilu ve işleyen es-salihati salih ameller işleyen kimseler lehum onlara vardır ecrun bir mükafat gayru memnun kesintisi olmayan bir mükafat vardır. Kul de ki e innekum siz mi letekfurune inkar ediyorsunuz billezî halaka yaratanı el arda yeryüzünü arzı fi yevmeyni iki gün içinde ve tec'alune ve kılıyorsunuz koşuyorsunuz lehu ona endaden eşler kılıyorsunuz. Zalike o Rabbul alemin alemlerin Rabbi iken.
Ve ceale ki o kıldı, yaptı fiha orada yani yeryüzünde revasiye ağır revasiye ağır dağlar, baskılar min fevkiha üstünden ve bareke ve bereketler kıldı orada fiha ve kaddara takdir etti fiha orada ekvateha ekvat kutlar yani yiyecekleri, gıdalar fi erbaati 4 eyyam 4 günde sevaen eşit olarak lissailin arayıp soranlar için. Sümme sonra isteva yöneldi ile semai göğe ve hiye o duhanun duman halinde iken veya duman halinde olan göğe yöneldi. Fekale dedi ki leha ona velil ardı ve arza i'tiya gelin dav'an isteyerek ev veya kerhen istemeyerek. Galeta dediler ki eteyna geldik dai'in isteyerek geldik dediler. Evet, devam edeceğiz inşallah diğer sayfayla buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.